İki
Altı dört.
Hepiniz hoş geldiniz.
Bak bunu kaçmasaydın, değiştirmeseydin gidiyordu bak.
Altı.
Dedemler tavla oynuyor.
Evet. Dört.
Şimdi üçe kalktın değil mi sen?
Akşam oldu.
Hah geldi vallahi üç.
Saat on.
Bir. Bir.
Şöyle beş bir üç.
üç, bir tane daha.
Dört.
Koy beşi sen de. Koyamadım. dört yukarı atma. Attı vallahi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Altı.
Dedemin evi.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Dedemi göstereyim.
beş dört atman lazım.
Tavla.
Altı.
Babamı göstereyim.
Beş, yedi.
O zaman beş bir ile beş üç atman lazım.
Baba. Baba.
Bak!
Bir.
Seni, seni çıkıyorum.
Çekme beni, çekme beni.
Dört, üç. Üç.
Çıkıyorum baba, bir şeyler söyle.
Dört.
Yeniliyorum.
Üç, iki.
Hayır öyle değil, benim kan kanalımla alakalı.
Dört, beş.
Çok seviyorum sizi.
Beş, dört.
Abone olsunlar mı?
Oyun olsunlar tabii. Hadi bakalım. Sen o kapat. Oğlum maç bitti.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Burada maç bitti. altı bir.
Farklı bir görüşmek dileğiyle.
Altı, dört.
Hoşçakalın. Ben